Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki Figit oyunu yeni çıkmış. Onu biz oynamıştık bir kere iki kere. Ve en son Figitlerimi tanıtıyorum videosu çekmiştim. Onda ise arkadaşlar demiştim ki ben, hatırlıyorsanız şunun içinde olanı ve bunda şunun ne olduğunu söyleyeceğim demiştim. Videonun sonunda onları da söyleyeceğim. Şimdi o zaman şöyle attık. Burada kağıtlar var, seçeceğiz. Hangi sayı çıkarsa o onun olacak. Sonra oyuna başlayacağız. Şimdi o zaman ilk kimin seçeceğini karar verebilmek için Esra ile beraber taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Üçe kadar.
Ha.
Taş, kağıt, makas. 1 1 taş, kağıt, makas.
1 1
2 1 taş, kağıt, makas.
2 1
2 2 taş, kağıt, makas.
2 2
Taş, kağıt, makas. Aa, sen başlıyorsun.
3 2. Açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Sence Esra?
13 çıktı. <laughs>
Evet. Şimdi 13 bu çıktı. Bence güzel yani.
Bence.
İdare eder şu anlık.
Şimdi ben seçiyorum. Bu seçtim. Sence kaç?
Hadi göster, hadi çabuk hızlı olalım.
<laughs> 12, 12.
12 kutu çıktı arkadaşlar.
Yine.
Şimdi ben de.
Bence bu da güzel.
Bence de güzel yani. Şu an ikimizdeki aynı bir şey.
Yani.
Çıktı hemen hemen. 4 4.
4.
Aha. Şu çıktı arkadaşlar.
Güzel.
Bence de güzel gidiyor şu an. Benimkiler bunlar. Esra'nınki daha bir tane var.
Benim de <laughs>
Şimdi devam edeceğiz. Burada gösterelim.
ah.
Aa, çıkmış. O zaman hemen bu serpak çıkıyor arkadaşlar.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Onu ver bana. Onu.
Şimdi ben aldım. Bakalım. Kaç çıkıyor?
Ne? Kaç?
Bir. Yes. Çok güzel.
Al git onu.
Yaşasın. Evet. Şş. Bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Tamam.
Annem o şeyi sevdi Esra. Yaptık ya.
5.
Evet, 5 mi? Kaç ne çıktı?
Tarak çıktı.
Tarak pop figure. Şimdi bakalım. Şunu açamadım.
Yardımcı olayım mı?
Kaç?
9.
9 mu 6 mı kaç?
9. 9.
9 mu?
9 aynen.
Tamam.
Popit.
Popit çıktı, bence de güzel.
Bence de orada kağıt düştü, onu alayım.
Evet, sen de.
Şunu seçeyim. <gasps> 7 çıktı.
7 mi?
Aynen.
Ama Esra sana söyleyeyim mi onu yaptığını?
Ne?
Yaptın ya videodan önce.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım.
He.
Arkadaşlar Esra 7'yi gördü, onun ucunu katladı. Ben dedim neyse kapat, bir şey olmaz. O yüzden 7'yi kaybetti. Tekrar yapacağız 7'yi. Tekrar bir sayı seç. Bekle, karıştıracağım. Evet seç.
İşte.
Kaç? 11 bunlar çıktı.
5. Bu da böyle.
Açıyorum bakalım.
Oo, 9.
6.
9.
6. Burada 9 var mı?
Ha.
Bence de güzel.
Bence de. Ben seçiyorum, bunu seçtim.
Kaç?
2. 2. Ay, yerim seni.
Ben de. Bir dakika.
En sevdiğim çıktı bir de.
Şimdi ben seçiyorum.
Arkadaşlar gördü, 7 çıktı.
Hayır görmedim ki. Açıyorum.
Aa, 7 çıktı, al.
Bu kaç? Bir dakika.
7.
Aa 7. Yes yes yes. Çok güzel bir şey çıktı bana.
Bana da bu çıktı. Bu da güzel.
Evet bunu da alıyorum.
Evet.
Benim şeyim de düşmüş, verir misin? 2 tane kaldı. Ben mi seçiyorum şimdi?
Yes.
Doğru söyle. Sen ha evet. Şundan seçelim bakalım, güzel bir şey. Ya 8 gelecek ya da 3 arkadaşlar. 3 geldi. O zaman Esra seninki de 8.
Yani.
3 alıyorum.
Maalesef.
Evet.
Bakın arkadaşlar, 8'de anlamayanlar için böyle.
Evet hadi başlıyoruz Esra.
Böyle bağlıyorsun.
Şimdi oyun için
Oyun için nereye yapacağız?
şöyle koyacağım. Hatta böyle mi kalsın? Aman nasıl yapacağız? Tamam böyle kalsın şimdi o zaman. Şuraya koyacağım arkadaşlar.
Ay, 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 ay.
Eşyalarım düşüyor. Bir dakika. Evet Esra al sen onu. Hemen kameranın yerini ayarlıyoruz. Ben şuraya koyuyorum eşyalarımı. Ver bakalım eşyalarımı.
Benim eşyalarım.
Tamam. Şimdi o zaman şu kameramızı yerleştirelim. Hemen şöyle yerleştiriyoruz. Evet.
Benimkiler.
Şuraya getir Esra. Eşyalarını ittir biraz.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Çabuk hızlı olalım. Ki video boşuna gidecek yoksa.
Aynen. Ben bunu koyayım.
Evet geri getir.
Ben bunu koyayım.
Tamam. Çok sürekli şey yapma Esra. Olmuyorsa olmuyor demek ki. Onlar senin mi?
Bunlar benim.
Tamam. Gözüküyor mu arkadaşlar? Evet.
Bakıyorum bir dakika. Küçücük şeyini daha verebilirim ki Esra. Oy. Çok güzel.
Bak değil.
<laughs> Şimdi ben koyayım.
Kocaman şey için. O kadar şey istiyor, o kadar kocaman şey veriyorum ben ona. Patlamış.
Hayır.
Elime su geldi. Galiba bu akmış.
Evet, kapağını çok fazla açmışız. Kapat Esra. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Çek. Ben koyuyorum. Ay, çok sıkılmış.
Ay bir dakika, bir dakika.
Teke bas.
Ben bunu koydum. Değil mi?
Heh. Başka bir şeyim kalmadı. Ay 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 ay.
Bırak. Esra bu küçücük, bu kocaman.
Tamam tamam.
Hayır, çarpıya basıyorum, istemiyorum. Ve Esra eşyamı vermeden oynayamazsın. O zaman ben de burada oynayayım, keyfim bitsin. Artıya mı bastın?
Ha, tamam.
Sen de Esra arttırabilirsin yani. İki tane koyma, bir tane koy.
Eğer artıya bassaydım bunu koyacaktım.
Aa.
Hayır.
Ay şito. Tamam. Ama bunun arkadaşlar bir sürü şey oldu. Ben çektim. <laughs> Aa işte. <laughs> Tekrar bununla mı devam edeceğim?
Aa, bu vardı bende. Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir daha artıya bas istiyorsan çünkü seninkiler çok güzel.
<laughs> Cankom.
Evet.
Sakız. <laughs> Sakız ne ya? <laughs>
Evet, bu son turumuz. Evet Esra, bu bence yeter ona. Yani istiyor musun artık?
Hemen.
Ama bu kadar yani. Başka açacak bir şey yok.
Başka yapacak bir şey var.
Hayır.
<laughs>
Tamam, evet, şimdi arkadaşlar size göstereceklerimin neler olduklarını göstereceğim. Pat diye söyle mesela.
Bu ne?
Da alabilir miyim? Çok güzel.
Ay.
Şimdi oynama zamanı.
Ece bunları göster söyleyeceğim.
Şimdi bu aslında içinde bir eldiven var arkadaşlar.
Aynen.
Bu da mesela pantolon askıları var ya, orada yumuşak bir şey var. Bu arkadaşlar, bu da o. Onları çıkartmak istedik. O zaman anam arkadaşlar sabahtan beri kamera kapalı mıydı?
Ay. Hayır hayır, benim kafam geldi.
Arkadaşlar suyu patlattı Esra. <laughs> Mahvoldu her yer arkadaşlar. O zaman biz videoyu kapatalım, şurayı toplayalım. <laughs>